Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün
Merhaba canlarım, merhaba.
blokajını döşedik.
Şeyine hazır.
Dolgu malzemesini yaptık arkadaşlar. Biz buraya müştemilat gibi bir şey yapacağız. Kalıcı değil arkadaşlar. Ama yine de güzel bir şeyler yapmaya uğraşıyoruz arkadaşlar. Burası e, temeli fazla kazmadık. E, yine de kazdık. E, şöyle de hasır demiri aldım arkadaşlar. Hasır demirim orada.
Üstüne şey atacağım.
Bunu da böyle köşeli şekilde büktüm.
İyi, Allah razı ola.
Şu şekilde arkadaşlar. Şimdi bunu şöyle.
He. He, kenarlarına.
Evet. Şimdi biraz da şöyle.
Onu iyi akıl etmişsin de demirimiz yetecek mi?
Yeter.
İyi yetmişsin.
Yetirmiyor uğraş.
Şu kenarlarına beton olacak arkadaşlar.
Şuraya kalıp çakacağım arkadaşlar daha büyüyünce.
Nereleri anlamadım.
Buralara kalıp çakacağım.
Neyse çakarken onu da orayı da mı bukacağım Ali?
Neyse. Evet. Hafiften, tamam mı?
Şey, kenarlarını.
Şimdi üstüne bir tane daha hasır koyacağım bunu.
Bunun üstüne niye koyuyorsun ki, kenarlara koy.
Bir dakika.
He?
Şimdi
Anlamıyorum da kusura bakma işte onun için. Şöyle ardından çekildim ben. Ali. He, oraya tamam, ben zannettim ki şunun üstüne deyince öyle zannettim, kusura bakma.
şimdi arkadaşlar Hatice, bunu da şimdi burayı bükeceğim.
He, söyle. O tarafı mı?
Burayı bükeyim.
Arkadaşlar şunun gibi orayı da bükecek. Şimdi göster bakalım nasıl büküyor.
Aha böyle büküveriyorum.
Demin öyle mi ettiydin?
Evet.
Ç- çeviriyorsun.
Ee, tersine çevirivereceğim.
He. Arkadaşlar bu herhalde Ali bu demir sağlam tutması için nasıl bir şey?
Biraz öyle olacak.
Bence de şu şekil arkadaşlar. Kenarlarına demirleri bukuyor. İnşallah demirimiz de yeter. Biraz gözüm az geldi ama.
Yeter yeter.
Yorulduk ama ha.
Evet, iyi yoruldum hem de.
Arkadaşlar şurayı doldurduk içini bayağı bir. Ben de elimden geldiği yardımı iyi kötü ettim ama elimden aynı karıncalar hani yuvana şöyle he işte karıncalar yuvana şöyle ecik ecik hani şey çeker ya.
Karınca kararınca
Ben de elimden geldiğim kadar Kur'an'en arkadaşlar topraktan şeyden <laughs> ettim ama ala kadar yaptım desem yalan olur, yoruldum arkadaşlar, açıkça söyleyeyim. Sanki bütün işi Hatice yaptı. Hamur oluverdi.
öyle mi oluyor?
He, kolum kanadım yemin ederim sanki bestil oldu hamur gibi. Arkadaşlar kolay bir iş yok. İnşallah şöyle içinde bir şöyle bir uyku sallarım. Bitince Ali.
Salla salla. Ha.
İyi. Güzel bir şekilde.
Şöyle de üstüne bastırıyorum.
He?
Üstüne de bastırıyorum güzelce.
Şey ettimin yerinde şey yapabilirsin, attırarsın, bilirsin temeli. Ali. Şimdi kalıbı çakarsan yarın temeli üstüne attırabilirsin diyorum.
Ha. Aynen. Bakalım.
Şu an havada şey arada bir ben soğuk değil arabanın içine kaçıyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar Hatice Hanım tembellik yapıyor.
Ay, ayakta ama tamam da Ali. Sabah geldik sekizde ayakta dura dura o bacaklar ne örüyor oturmayınca.
Ne arıyor?
O sabah akşama yatakta şey çalıyor, saz çalıyor sabahca.
Saz mı çalıyor?
He, davul mu çalıyor, saz mı çalıyor, zurna mı çalıyor bilmiyorum.
Ee şimdi
He.
şimdi şu köşeyi de aynı bükelim.
Tamam onu dedi.
Şimdi arkadaşlar bu işler kolay değil. Düşüne düşüne hareket etmek gerekiyor.
Düşüne düşüne beynimizde duruyor da kolay bir iş yok arkadaşlar. Ha şimdi arkadaşlar da diyecek ki ne Ali? O kız, güzelim evi bıraktın sen kendi istedin kendin arkadaşlar. Bazı arkadaşlarımız bize diyor hani e, güzelim evi bıraktınız, neden sattınız, neden niye öyle yaptınız? İnan arkadaşlar, balkonlar sedek biliyorsunuz buraya kadar ancaydı. İçinden çıkamadım. Gülüydü, böceğiydi, kapının süpürmesiydi. Şimdi şöyle ufacık aşım, kaygısız başım olacak bura. Güzelce ne, ufak gene. Yani. Kaç tane kaldı? İki mi tek mi Ali? İki mi kaldı, tek mi kaldı? Demir iki mi kaldı? Onu da şu yanda uzatırsın şöyle. Şu bir taneyi de şu yanda uzatırsın. Kesmeyince olmayacak mı? Malzeme olmayınca arkadaşlar burada elektrik var neyin ama daha şey edilecek.
Hatice ben susadım.
Cebimde
Arkadaşlar ben şu demirlerimi ülke göreyim.
cebimde sandım da suyu, telefonum sana onu vereceğim ben de.
Hadi
Arkadaşlar terazi almaya uğraşıyor sabahtan beri. Şöyle bir tane şurada hortum var ya. Ondan görüyorsunuz duvarda su terazisi derler. Deminden beri arkadaşlar bayağı bir uğraşıyor teraziyi almaya.
aldım aldım bitti.
Aldım bitti de
Biraz yamuk olmuş.
yamuk mu olmuş? Şimdi şöyle diyeyim arkadaşlar. Bir tane e, eşimin arkadaş olur. Onu bekleyik gelecek diyeyim, ben de anlamadığım için gene ben yere oturdum. Hatice suyu yukarı çıktı mı, Hatice aşağı indi mi diye diye <laughs> bir hal. Ondan sonra onun terazisine uğraştık. Şimdi terazisini şöyle aldık arkadaşlar, işaretledi. Ondan sonra şimdi kenarlarına şey mi çakacak bilmiyorum. Neydi onun adı? Tahtamali.
Kalıp çakacağım.
He?
Kalıp çakacağım.
Kalıp dedi şu tahtalar, çiviler getirdik. Şimdi nasıl edecek Ali?
Kafamızda durdu vallahi.
Kafamız durmadı. Niye dur?
Şimdiye çoktan yapar bitti. Yaptık bittik gittiydi la.
Çok güzel.
E?
Terazisi çok güzel de bir de şeyine bak.
İyi, iyi tutmuş muyum?
Gayet güzel tutmuşsun.
İyi, ne yapayım, bildiğim o kadar Ali işte. Ne yapak, yamuk olursa da <laughs> olur, yapacak bir şey yok.
Olmaz olmaz.
Arkadaşlar şöyle demirini şöyle koydu. Görmüş olduğunuz gibi şuraya etçik bir şeyse de getiremedi. Oraya da beton edecek. Altının betonları şöyle demirlerini buktuk. Güzelce ne sabahtan beri iyi uğraşma yaptık arkadaşlar. Arkadaşlar hep böyle görüyorsunuz, hep inşaat, biri daha şiş karşıda. O da ölçüm biçim yapıyor Ali senin hesap. On, onunla da metreliyorlar.
Yap.
<laughs> Kimisi tak tuk, kimisi değil mi?
Değil mi? Evet.
Takır tukur ses geliyor. Onlar da mı çağıracak şimdi?
Tabii ki de.
Ben de diyeyim ki bunlar ne yapacaktık diyordum. Keser mi istiyorsun şimdi benden?
Hı? Yok.
Ya. Neden çağıracağın yok diyorsun de. He? Mecbur keserine vuracağım tepesine.
Getiririm ya. Güzel durmaz.
Getir. Aha en sonunda geliyor oysa. Ali.
Evet.
He? Ha, o da değil vallahi. <laughs> O da değil arkadaşlar, yardım edeceği. Gel dedin herhalde ondan gelmedi. Şimdiye dediğin gibi elli kere geldi dediğin ha.
Evet.
Tamam dedi. Tertip geleyim dedi. Tertip aradan daha tam arkadaşlar inan Ali olaydı Çorum'dan buraya geldi şimdi üç saattir.
Hala gelecek.
üç saat oldu. üç saattir daha gelecek, daha gelecek. Ben de eşime diyeyim ki elde, elden gelen öğün olmaz, o da vaatinde bulunmaz. Ne için demişler, kurbanın gözü patlıyor geleş tane. Kaylan Hatice'ye kaldı arkadaşlar iş. Biraz dediğim gibi demin biraz zorlandım ama o terazi alırken otur kalk, su geldi mi gelmedi mi? Şimdi bu şekil kenarlarına tahtaları çayı. Bir daha mı çağıracağım oraya?
Ee,
Arkadaşlar gerçekten kolay bir iş yok. Çiğnemeyince ekmek yok. Hava ecik açtı biliyor musun?
hava güzel ya.
Arkadaşlar ben sorma, bir şey de getirmediydik. <laughs> Hemen burayı yapıp gidecek deyin. Gerçi giderdik biz şimdiye çoktan giderdik. Şeyini atacak derken yarın dedik hemen hazır olsun kalıbı dediydik. Onun için uğraşı yok bakalım. Hadi. Şimdiki hal hoşça kalın. Şimdi arkadaşlar motoruna ha, ha, iki dakikada
Gel gel gel.
Dert bir şey getir bana.
Ali çıraklığı sen yokken bana yaptırdı, o da dizlerim ağrıyor.
Ya. Ali Çırak Usta.
Terazi alırken şey derken hep yardım da ettim, o da aşağı aldıkça dizlerim gitti iyice.
Hani sen beş on almadın mı?
Beş on var, beş on çok.
Var var altta.
Ne?
Yarım e, e,
Yarım
Aldı aldı.
tahta, yarım metre tahta, yarım beş on.
metre.
Arkadaşlar şurayı şöyle eşimle beraber deminden beri şöyle
Çivileri altına değil mi?
Beşlik koymadım ama.
beraber. Büyük de var da ufağa gittiydim.
Evet.
Büyüklerden de vardı onlar dedik hani. Büyük çivi de var.
Şu kazığın şuraya mı dek getiriyoruz tahtayı?
Aynen aynen tertip aynen.
Yani o ölçüde değil mi onlar?
Hiç önemli değil. Ölçülü ölçülü hiç sıkıntı yok.
Ölçtük ölçtük. Bilmiyorum.
Yani oraya gelen tahtayı kesmeyin be.
Kesme uzun kessen de olur ya.
Hı?
Yo şey yap arka tarafta kalırsa diyorsun ha.
Bir keser daha olsaydı bu işi güzel olacaktı.
Aman ha. E?
Bir keser daha olsaydı güzel olacaktı.
Tertip diyemiyor şuradan.
He.
Üstten tertip direktmen. Çak sen oradan.
Dur hele şunu.
Al çivini.
Şimdi cebime mi koydum?
Ali de zaten cebine doldurduydu.
İpleri altta kalıyor, yapacak bir şey yok.
Kalsın kalsın.
İp filan, ipinen şeyimiz yok bizim Arif'im.
Keseriz ha.
Evin kapının anahtarını mı kırdın?
Ya akşamdan balkonu kilitle dediler, bahçeye çıkıyor.
Ee,
Daha büktüğüm gibi koptu.
elinde kaldı. Geçen <laughs> geçen de bizde kapı kolu elde kaldı.
Bizim de burada kaldı kapının kolu. Ali bana gösteriyordu yeniyi.
Ondan sonra abi anahtarcı çok, adam bakıyor uğraşmıyor. Senin anlayacağın bizim kuşçulardan biri var.
Bayağı bir
Anahtarcı, Arap Hoca diyorlar.
tertip bu hemen sökülüyor, haberin olsun.
Şerefsiz.
Neyse kamera açık.
O dedim hocam ana baktı baktı abi ağzında da sigara. Sigaraya ne var? Yani sapıtmış adam. Abi sen bunu Ankara'ya götür diyor bana. Yani benimle gırgır geçiyor. Yani böyle iş elbisesiyle gittik ya. Beni de tanımıyor. Ankara'ya gidene kadar ben bunu dedim atarım. Sen bana niye akıl veriyorsun ki dedim mi de. Öyle deyince de bozuldu yani. Allah Allah bu millet diyorum arkadaş yani.
Tertip bunlara birer mi tutturdun komple?
He.
Ben birer daha çakıyorum bak, haberin olsun.
Çak çak. Sıkıntı yok.
Tut, tut, ta, tutar mı diyorsun? Beton atınca çıkmazsın diyor ha.
Aynen.
Getir tertip.
İlk başıma böyle oldu değil mi?
Bir sıkıntı yok ya.
Tamam tertip.
Balkonu bu tarafa düşünüyor ama Arif abi.
He?
Balkonu şöyle düşünüyor biz de.
O yanına. Aynen.
He, gölge değil.
Ya da şu yanına yapsanız ne olur?
Güneş dedik.
Ya bir yani yani
He tamam aynen. O olur işte, dediğin doğru.
Güneş akşama kadar güneş olursa bir yanda gölge bak yok da hep.
Yeter sen şimdi koca bir oda büyük bir şeye çevirmişsin bunu.
yedi buçuğa yedi buçuk.
Şimdi e, bir mutfak ot.
Yani altmış metreyi bulacak.
Eh.
elli altı metre dedin ya sen, elli altı metre.
İşte yani elli altı altmış işte.
He.
Yani bunun öte yanına dönüken, beri yanına dönüken.
Böyle oldu.
Heh.
Şimdi nasıl olacak? Bir tane ufak bir yatak odası olacak. E, lavabo banyoyla bir olsun dedik. Bir de Amerika oturmaya mutfak olsun.
Aynen.
Yine şöyle belli olmaz. Belki
Ya işte sen bana deseydin ben bugün beni arıyorsun, öğlen beni arasaydın balyozu
seni mi?
Senin telefonun açık mı?
getirdim.
Bir de beni
Te telefonu açtın.
Tertip orada ben köydeyim, çekmez köyde, beni bulamam köyde.
bir de benden üstte çıkıyor arkadaş.
Öyle. Seni çoktan aradı aradı. Telefon çekmiyor.
Yani
On kere aradıysa seni. Arıyor, telefon yok. Çaldığı bile yok.
yani köyde orada ulaşamazsın.
Şimdi işin var, ben seni oyalayamam ki.
Ha bugün de böyle olacağı belli değildi.
Evet. Aynen. Şu ipi şu.
Duru dururken çıktı.
Şefa abla şey dikeceğim dediydi herhalde. Ona mı geldi?
Aç ya kız, bir tabak gibi bir şey yok mu şu
Yok,
Bir şeyler
kirlere?
tabağı nerede bulayım?
dikeceğim diyordu da anlayamadım.
Al.
He, he, o mısır dikeceğim dedi herhalde.
Ben de Ali'nin burada olduğundan aklıma gelmiyor da.
Şunu, şunu şöyle. Ha.
Balkonda baca yeri vardı o. Tam bir ekmek yaptığımız yeri biliyor musun?
He.
Onu şöyle bir elli altmış santim örüveyin dedim dedim.
Şey ama e, edik şey, neydi? Tandırın şeyini güzel yapmamışsın ki, bacasını mı içini mi?
İşte yukarı bacağı diyorum ya işte. Orayı örecektik biz. Oya.
Olmuyor.
Tertip. Şimdi bir onu bir dur üç metre ölçüp de mi yapıyorsun?
Tertip. Yo.
Çakıyorsun.
Yo, ölçmüyor öyle, göz kararı.
Şöyle göz, göz kararı yapıyorum ben.
He arıya.
He he, göz kararı yapıyor, öyle ölçmüyor.
Tamam.
Şeyler terazide ölçmeye gerek var mı?
Şöyle tahta payını bırakıyorum.
Bunları sağlamlamak lazım.
Bunları hep sağlamlar.
Bunları sağlamlamazsan belki bunları al al gider.
Bunları hep yaparız. Hep.
Arkadaşlar şöyle kıyılarını çaka görsünler. Sizler de sıkmayalım.
Ardında balyoz yok muydu ki lan?